Geçmiş olsun.
Geldiğiniz için çok teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
İşte huzurlarınızda Türk Yıldızları. Türk Yıldızları.
Çok güzeldi, harikaydı. Gerçekten çok iyi bir kutlama oldu bizim için. Ve askerlerimizin gücünü daha iyi, güzel, çok iyi anladık.
Gösteriyi beğendin mi?
Evet, çok güzeldi.
Daha önce izlemiş miydin?
Hayır, izlemedim.
İlk mi oldu?
Bu ilk oldu. İlk başta zaten gelirken çok heyecanlanmıştım. Gelirken otobüsü, uçakları görünce daha çok heyecanlaştım. Yani çok iyi oldu, unutamayacağım bir anı oldu.
Gece değil, gündüz parlayan yıldızlar. Hep birlikte el sallıyoruz. Onlar sizi görüyorlar.
Çok heyecanlıydı. Bugünden sonra ben de pilot olmaya karar verdim.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.